Girdi maliyetleri zaten çarşı pazarı olumsuz etkiliyordu. Havaların soğumaya başlamasıyla çarşı pazarın tansiyonu daha fazla yükseldi. Domatesin kilosu 10 liraya hatta çeşidine göre 15 liraya kadar çıktı. Biraz lüks olacak ama kokteyl domates almak isteseniz bunun için 23 lira ödemeniz gerekiyor. Maalesef durum bu. Bizler de Rehber TV mikrofonlarını hem hal esnafına hem pazarcılara hem de halka uzattık. Serhat Aslan ve Bilal Kaymaz'ın özel haberini izliyoruz.
Kış mevsiminin yaklaşmasıyla birlikte özellikle meyve piyasasında bir hareketlilik söz konusu. Peki yeteri kadar talep var mı? Meyve fiyatları ne durumda? Konuyla ilgili mikrofonlarımızı hal esnafına uzatıyoruz.
Sebze handaş fiyatı şu an mesela örnek şu an bulunduğumuz bölgede bizim dükkanımızda mesela mandalinalar 2-2,5 TL arasıdır. Elma da hakeza. Hatta 1,5 TL falan gidiyor. Yani fiyatlar ucuzdur. Ki meyveler mesela zaten şu an tam mevsimidir. Rayonlarda mesela yeni bulmuş, pazarlarda, marketlerde şu an yeni bulmuştur.
Meyvelere talep illaki artıyor. Sebzeye rağmen meyvelerde talep daha yoğun oluyor. Fiyatlar bu sene fiyatlar meyvelerde daha uygun. Özellikle mandalina, portakal, elma daha uygun fiyatlarda. Mesela şu anda halde 2 liradan mandalina var. 1 liraya kadar var. Elma şu anda 3 liradan 2 lira arası elma var halde.
Bu sene rekolte iyidir. Yani şu anda piyasa normaldir. Yani ne fazla ne eksik. Hatta düşük de diyebilirim yani. Bugün fazla değil, talep de iyidir. Yani alan da şu anda memnun, satan da memnun. Herhangi bir sıkıntımız yok şu anda yani. Elmalar gelince elması kalitesine göre yine 2 lira, 3 lira. Ben bilemedim en fazla yani 3 küsür yani fazla bir şey yok.
Mikrofonlarımızı hal esnafına uzattık. Dilerseniz bu kez de pazarcıları dinleyelim.
Yüksektir fiyatlar, alım gücü yoktur. Üzümü 6,5'a veriyoruz. Kivi 12, muz 10 lira, hurma 10 lira. Fiyatlar bu yani. Genel olarak yüksek yani. Alım gücü olmadığı için millet alamıyor. Bizim de işlerimiz kırık yani.
Hareketli fazla yoktur. Daha önce geçen seneye karşı nar, mandalina, elma, muz olsun. Muzun kilosu geçen sene 7 milyon 6 milyonsa burada satışımız şu an 10 milyona çıkmış, 12 milyona aşağı değil. Nar da şu an 5 milyon 6 milyondan aşağı yok.
Hocam şu anda hiçbir talep yok. Gerçekten alışveriş olmuyor. Yani gerçekten saat 1 olmuş daha yani müşteri gelmemiş pazara. Fiyatlar uygun hocam. Limonu 3 lira veriyoruz. Akşam 2 lira veriyoruz. Yani 2 lira 3 lira limon normal bence yani. Mandalina 2 milyon 2,5 milyon. Elma 2 milyon 2,5 milyon. 3 normal, eskisi gibi yok yani. Eskisi gibi talep yok, iş yok.
Meyve fiyatları ile ilgili şimdi de mikrofonlarımızı halka uzatıyoruz.
Alım gücü düşmüş, yani milletin alabilecek şeyleri yoktur artık. Bütçesine göre yani aldığı şeyleri alamıyor artık. Burada geçen sene 100 milyonluk yaptığımız yani 100 lira. Şu anda 250 yapıyoruz.
Fiyatlar çok pahalı. Bir şey alınmıyor. Geçen sene nazaran bu sene çok pahalı.
2,5, 3, 3 liradan çıktı 6-7 lira. Yani bu iş değil yani. Ya domates aldım, karpuz aldım, elma aldım ama bir emekli adam bunu alamıyor artık daha. Geçen seneye göre %260.
Meyve fiyatlarıyla ilgili mikrofonlarımızı hem hal esnafına hem pazarcılara hem de vatandaşa uzattık. Fiyatlardan memnun olanlar da var, olmayanlar da var ama kısaca özetleyecek olursak fiyatlar geçen seneye oranla hayli yüksek.